Arkadaşlar merhaba. Altın iki seviyesindeyim. Lancaster'larla oynuyorum. Birkaç tane maçı arka arkaya kaybettim. İnternet gitti, elektrik gitti vesaire derken böyle hani kayıt da alamadım. Ee, kanalda yükleyemedim onları. Bunun için özür dilerim sizden. Biraz puanım düştü. Altın iki seviyesine devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bu video güzel olur, eğlenceli olur. Yenmek yenilmek önemli değil ama eğlenceli bir video çıksın istiyorum. Yani bir internet kesintisi yaşamadan falan. Makedonya'da bu çok sık oluyor. Hmm, internetini hiç beğenmedim ben burasının. Lancaster'larla oynuyorum. Himeyama'da oynayacağız şimdi arkadaşlar. Agresif oyun için uygun bir map ama e, rakibin ulusuna göre third link de oynayabiliriz. Yani defansif de oynayabiliriz. Bilmiyorum bakalım ne yapacağız. Yani hızlı üç e, yapıp da ilerleyecek bir oyun tarzı da geliştirmek istiyorum aslında. Oynayalım, görelim ne olacak, ne bitecek gelen ulusa göre. Siz de eğer ki beni acık izliyorsanız, seviyorsanız ve takip ediyorsanız e, hazır hatırlatmışken e, videoyu beğenmenizi rica ediyorum. E, beğendikçe video daha fazla kişiye gösterilecek ve hatırlatmazsam kimse beğenmiyor, o yüzden hatırlatıyorum. Şimdi Osmanlılara karşı oynayacağız. Kesinlikle agresif oynamam lazım Osmanlı'ya karşı. Osmanlı'ya karşı yapamayız. E, defansif oynayamayız. Ah ne öksürüm be.
Yaru Guntiende.
Şöyle bir ortayı bir açalım. Ee, şeyi kuracağımız yeri belirleyelim. Çağ binasını kuracağımız yeri belirleyelim. Altınım arkadaymış.
Huh?
İyi. Ee, sen gel bana bir tane ev yap.
Workende.
Şu koyunu al da öyle git bari ya ortaya. Şu koyunu al. Tamam. Sen de şunu yap. Şu ortayı bir görelim abi. Şuradan geçip de görelim abi. Şöyle çevirelim. Sonra adamın base'ine doğru bakacağım. Adamın altını falan da göreceğim. Çünkü ona göre oynayacağım. Hiç mi koyun yok ya bu göl kenarında? Kenarlarda oluyordu galiba bu ortada. Koyunlar. Boşuna açtık buraları. Bak burada taş varmış. Taşla işimiz olmayacak gerçi bizim de. Sipahileri olacak abi bu adamın. Ee, mızraklı ve okçu gitmemiz gerekecek. Buraya yapabiliriz abi. Geyiklerin yanına yapabiliriz. Ya da direkt şey yaparız ya. Şu kıyıya yaparız. Adamın altını bir göreyim. Adamın altını nerede? Bu arada şuradan şunu yapalım hemen. Tamam, hop gel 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 gel. Tamam. Adam askeri binalar yapacak. Taşı burada. Adamın altını da bir göreyim. Altını da arkada. Of abi yan yana abi. Taşı altını yan yana ya. Buraya bir yere yaparız abi şeyi. Binamızı.
Artık ben buradan üç tane adam alabilirim. Hatta dört tane alacağım ben. Gel. Şuraya bir yere yapabiliriz abi. Adamın taşı e, altını bu tarafta. Şu tarafa gidiyoruz. Bu ne demek ya? Can you let me win? Herkes win ederse yani en sonunda ne yapacaksın ki? Böyle. Evet, şöyle yapabiliriz abi bu binayı. Tamam. Şimdi buradan biraz adam alacağım. Şöyle. beş tane aldım. Ve bir tane oduncu atalım. Hmm. Bak burada öncüsü var. Burada kıyı balıkçısı yapacağız. Buradan da agresif bir şekilde çıkacağız. Ne yapayım, mağaradan çıksın. Burada ve şurada var. Hemen şuraya atabiliriz şeyi. Ee, şöyle yapabiliriz mesela bak. Önce de hiç bakmadık. Burayı da al. Şurayı da al. Burayı da al. Şöyle de al. Sonra buraya gel abi. Şimdi bir tane daha işçi basmayacağım.
Yeah,
Ee, şeye gideceğim çünkü.
Abendende.
Çift dülgere gideceğim çünkü orada. elli oraya bırakmak istiyorum ama geliyor galiba ya. Tamam geliyor. Hemen çift dülgere basacağız burada. İlk gelen yiyecekle. Tamam. Bunlar burada kıyı balıkçını yapar. Buradan da krallar çıkar abi. Tamam, buraya e, şey yapacak.
Worker.
Buraya biraz e, agresif olacak bu adam.
Worker.
Tamam. Şimdi orada bizim
Yarwe Iawala.
dört tane daha adamı gönderelim oraya.
Ishu Gabriel.
Tamam, şurada bir tane adam vardı. İki tane mi kaldı?
Yes, sir.
Siz de gelin şurada odun toplayın. Çıkanlar artık oduna. Burada kıyı balıkçılığını yapar bunlar. Şunu yapacağız yalnız. Sonra da geyiklere gideceğiz burada. Kıyı balıkçılığı iş, işimiz bitince.
Vera Werta.
Hadi.
Beodeth me. Yeah.
Sen gelmişsin. Şurayı al bana. Şöyle. Sonra şöyle gel. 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 Sonra yeniden buraya getir.
West Wala.
İçine soktuk da olsun. Tamam. Yemek aslında hızlı toplamalar lazım. Adam aa feodal çağı daha yeni geçti ya. Bu adam sıfır bilgiye sahip. Tamam.
What surface?
Bir tane de şöyle mızrakçı yapalım.
That shule beo timbran.
Öncüsünü falan burada tutuyor ya. Ne yaptığıma bakıyor.
Ferris wigan. Sterande tima. Foliende hes. Strele fuse.
Bakıyormuş bak, on bir yaşında falan değil, on bir. Ben on birim dedi ama öyle bir şey değil yani. Bir tane ev yapalım.
Anya Werta. Each timbra theos.
Buradan da bir tane demirci yapacağım şimdi hemen hızlıca. Tamam. Kalsın. Yiyecek geldikçe yapacağız. Kıyı balıkçı hızlı toplanıyordu ama hiç hızlı toplayamadı.
Strel boren yaru.
Hmm.
Garwigan.
yüz yirmi beş altına ihtiyacımız var burada. Bak işçi üretimi durmuş gene. Oduna çok ihtiyacımız var.
Baketh yeah. Let us gone.
Leoda Hesa.
Ta buraya gidiyorlar.
Herath Opper.
Bunu abi git geri ee, hafifletmemiz lazım.
Each Timbratheos.
Sonra geyiklere giderken
Yes, sir. West Thuhala.
Flamboga Arod. Strelaboran. Sithe. It shall be timbre this.
başladık. beş tane ram yapıp gideceğiz. beş tane ram yapıp gideceğiz. Bunlar da çok uzaktan geliyorlar geliyorlar.
Hestes commended.
Böyle bir şey yapalım bunlara.
Each a worker.
Ich e
<clears throat> Ramları yapıp gideceğiz.
Forward Hibura.
Sen gel bak bakayım ne yapmış adam. Adama bir bakalım bakalım.
Abuga Strel Dida Hit. Beodeth May.
Garwigan asa. We have a yes, sir.
Maketh Yer Kutlecha.
Bak abi, adam sürekli öncüsünde yani ne yaptığımı takip ediyor.
Comadonna.
Ramları gördü o.
We said Yerwe. Viedo Sierras Wendende.
Altınını böyle kuleyle korumaya çalışıyor.
What Hessa?
Asker, askeri bina yapmadım mı bu adam daha hiç ya?
Dundithat.
Ha?
Ichiera. Ridra Yaru.
Geri yok bu adamın.
Ichawilla.
E, bir saattir bakıyorsun, ben orada asker çıkartıyorum görüyorsun. Bir tane askeri bina ile mi savunacaksın kendini?
Ye yer we are. It shall be timbre this.
Ne var burada? Okçu, mızraklı falan. Ha, game over. Game over, game over.
What third
Gel şuraya şunu yap.
Strele Fuse.
Tamam. Bu kadar ee, RAM yeter bize.
Hit beeth full dog. Strelboren Yerwa. Yerwe wigenda. Leodeth May.
Şuradan gireceğiz.
Find Viedo Sierras. Ich eon Yedo.
Strelbor Gath Strelboren.
Fine Viedo Sierras. Viedo Sierras.
Strelbora Strelboran Bereth.
Geri de kaçıyor.
Gongath on way.
Chaos. Yewerkende Hestes.
Hala kule yapmaya çalışıyor. Ramlarla geldim abi, kuleyi ne yapacağım? İki buraya. Game over. Hemen işçilere, hemen işçilere. Üstünde kalmadı. Üstünde kalmadı. Abi biz hiç şey basmıyoruz, asker basmıyoruz ya. Tamam, geçmemiş zaten, çok da uzatmaya gerek yok. Hemen kanaldan bir iki yorum okuyalım ve yeni oyuna geçelim. Hmm. Kanaldan yorum okuyoruz. Şurada e, Lancester, Lancester kırk ikinci video. Herkes öğrenmiş ilk çay agresifliğini, gümüşte bile aynı taktiği yapıyorlar. Ha, karanlık çay e, savaşı. Hiç sevmiyorum ilk çağ savaşlarını. Era Burak, teşekkür ederim yorum için. Bu oyunda Lancaster Osmanlı. E, Selam Cengiz, bu oyunla ilgili bir sorun var. Oyunda çoğu zaman e, bildirimleri fark etmiyorum. Bildirim sesleri çok sık olduğundan çoğu zaman arkadaşlarım saldırı altındayken ben fark etmiyorum ve haliyle desteğe gitmiş olmuyorum. Bu sorunu nasıl çözebilirim? Oyunun saldırı bildirim seslerini yükseltmenin bir yolu var mı ya da herhangi bir şekilde bildirimleri daha belirgin hale getirmenin yolu var mı?
Ziya günaydın direkt demiş. An Anomona'nın e, yorumuna Ziya günaydın demiş ki haritaya sürekli bakmak. Anomona demiş ki e, onu ben de biliyorum ama aradığım çözüm o tarz bir şey değil. Anomona demiş ki daha çok teknik bir çözüm arıyorum. Bildirim sesini yükseltmek ya da bildirimleri bir şekilde belirgin hale getirmek. Abi kesinlikle hiçbir fikrim yok. Belki oyun ses ayarlarında böyle bir şey vardır. Şu ana kadar hiç ihtiyacım olmadı. O sebeple bilmiyorum. Bilmediğim bir soruyla geldim. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şey yapabilirim sana, bir kıyak yapabilirim. ChatGPT'nin dört buçukuncu versiyonuna Pro e, aboneliğim var. YouTube dört şekilde bir soru geldi. Yanıtını bilmiyorum. Sen biliyor musun? Senin için bunu ChatGPT'ye soracağım. Şu an düşünüyor. Web'te arıyor. Hmm. O araya dursun, biz bir yorum daha bakalım. Ben Lancaster'ları hiç sevmedim ama videonu beğendim. E, tuşa basalım lütfen. Teşekkürler Murat. Şimdi bu kırk birinci oyunda hacıları öldürmek üzerine bir e, oyunum vardı. Ona Murat Kuz demiş ki ne güzel tapınak oynuyordun. İnsanları hacı gönderip doğru yola girmiştin. Şimdi hacıları kesen e, sulara yüzmüşsün. Gücün karanlık tarafına geçmişsin başkan. Seni imana davet ediyorum. Bak o hacılar zaten Müslüman hacı değil. <laughs> ChatGPT oha dünyanın cevabını vermiş. Age of Empires dörtte saldırı birimlerinin ses seviyesini arttırmak veya daha belirgin hale getirmek için doğrudan bir ayar bulunmamakta. Ancak aşağıdaki yöntemlerle bu sorunu hafifletebilirsin.
Oyun içi ses ayarı. Oyun menüsünden ses ayarlarına giderek sound effect, ses efektleri seviyesini arttırabilirsin. Bu saldırı bildirimini gibi efektlerin sesini yükseltebilirsin. Sistem ses ayarları, bilgisayarın ses ayarlarından Age of Empires dört uygulamasının ses seviyesini arttırabilirsin. Bu oyunun genel sesini yükseltecektir. Mod kullanımı, özel ses modları. Bazı oyuncular saldırı bildirim sesini değiştiren modlar kullanmaktadır. Örneğin daha yüksek sesli veya daha farklı uyarı sesi ekleyen modlar mevcut. Ancak bu modların kullanımı oyunun resmi desteklediği bir özellik değildir. Dikkatli olmalıdır. O zaman niye tavsiye ediyorum lan banlatacağın adamları? Görsel bildirimler arttırır. Mini harita e, uyarıları saldırı altında olan bölgeleri mini haritada kırmızı yanıp sönen dairelerle gösterir. Bu görsel uyarılara daha fazla dikkat etmek saldırıları fark etmeni kolaylaştırır. Nereden yapılıyor acaba? Klavye Spacebar e, tuşu son bildirim hızlıca gitmesi sağlar. Bu tuşu kullanarak saldırı olan bölgeye hızlıca odaklanırsın. Geri bildirimlerin geliştirici formları falan falan filan gitti diyor. Forumlara bir şeyler yazıyor. Şu. Nereden yapılıyor? Biz de yapalım. Varsa böyle bir şey yapalım. Oo, bilmiyorsan temin ne yazdın? Temin aradıydın ya webde. Bir daha mı arıyorsun webde? Bayağı bir site gezdi. Mini harita boyutuna renk kod. Aa, bak bunu kullanarak mini haritada dost ve düşman birimlerin renklerini değiştirebilirsin. Alt A, bunu bilmiyorduk. Buna bakarız. Alt A'ya bakarız. Bir sonraki oyunda alt A'yı deneyeceğiz. Tamam. Bir kaydın daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.